Selam arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz Ertuğrul?
Futbolcuları tanıma oyunu.
Evet arkadaşlar, bugün dünyanın en ünlü kulüplerinin futbolcularını ne kadar iyi tanıyoruz onu test edeceğiz. Kendine güveniyor musun?
Güveniyorum.
Yani Real Madrid'li futbolcuları tanır mısın?
Sanırım.
10 tanesinin kaçını bilirsin?
7'sini.
Gel gel gel, sen kaçındın gel. Bu arada bu videoya bomba gibi like istiyoruz arkadaşlar.
<laughs>
Futbolcu oyunlarını seviyorsunuz. Şimdi ben sana okuyayım, sen hangisi olduğunu söyle, tamam mı?
Tamam.
Vinicius Junior. Bu mu bu mu?
Bu. Bu.
Doğru kral. Şimdi Jude Bellingham hangisi peki, onu biliyor musun?
Bu.
Oo Ertuğrul tanıyoruz bakalım. Federico Valverde hangisi?
Kesin bu çünkü bu Arda.
Arda Güler ya. Arda 3 tuş gidiyor. Mbappe?
Bu.
Oo Ertuğrul iyisin ha. Hadi bunu bil. Toçamendi.
Taçamendi.
Toçamendi hangisi Ertuğrul?
Ben bu diyorum.
Adamdan gördüm, bekle. O adam geri gel, geri gel.
<laughs>
O adam gitsin, sen gördün. Modric.
Modric bu.
Tanıyor muydun Modric, adamdan mı gördün?
Tanıyordum.
Vallahi mı?
Valla.
Tamam bekle. Bu ay, arkanı dön. Bakma, gözlerini kapat. Bu adamı görmeyeceksin.
<laughs>
Delikanlı gibi bu adamı görmeyeceksin, tamam mı?
He.
Adam gitti. David Alaba. Önce fikrini söyle. Hangisi? David Alaba.
Ya beni niye ittiriyor?
Tamam söyle. Hangisi? David Alaba hangisi?
Ya dayı tanımam. Bence bu.
Oğlum nasıl biliyorsun hepsini ya?
<laughs> Yes, yes, yes.
Tamam. Eder Militao.
Eder Militao.
Militao evet. Militao hangisi? Hangisi Militao?
Bence bu. Ya da bu. <laughs>
Ertuğrul ya! Ne güzel yanlış yapacaktın. Tamam, Kurta.
Kurtar kesin bu.
Bu kim oğlum bu?
<laughs>
Tamam şimdi Rüdiger'i tanıyor musun?
Yok kesin bu.
Hangisi? Ben bilmem, ben bilmem.
Ya bu ya bence.
Ben bilmem.
Ya da bu.
Ve yanlış yaptı. En başta doğru bilmişti. Ve en sonuncuya gelince yanlış yaptı. Ferland Mendy'ydi bu da. Ve Vini alamıyorsun Ertuğrul ne yazık ki.
Kaçını bildim?
Sen bayağı bir bildin ya.
Kaçını bildim kaçını?
Kaç tane var söyleyeyim? 11 tane kart var, tamam mı?
Ha.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sen bir 8, 9 tane falan bildin he.
<laughs> Yes.
Tamam. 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 Şimdi ben Manchester City'li oyuncuları ne kadar iyi tanıyorum. Test edelim Ertuğrul.
Edelim hemen.
Tamam, en başta senden başlayalım ama, tamam mı?
Tamam.
Kolaylar sende, zorlar bende. Ederson'u tanıyor musun?
Kesin Ederson kim söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu. <laughs> Tek bu.
Yok, sen Ederson kaleci Ertuğrul. Tamam. Ruben Dias. Tabii ki de bu. Şimdi Gvardiol. Tabii ki de bu. Oğlum ben City'yi bilirim. Erling Haaland. Hadi bu da sende. Peki dur, bunu tanıyor musun? Bunu kim olduğunu biliyor musun?
Ya.
İlkay Gündoğan bu.
O zaman.
Hayır hayır. <laughs> O Erling Haaland diyorum. <laughs> İlkay Gündoğan'a niye gidiyorsun?
<laughs>
Bu adamı tanıyor musun?
Ya.
Tamam, bunun adı da De Bruyne. Bu Kovacic. Hemen buradan geçiyoruz. Jeremy Doku. Hemen bunu da bildim. Phil Foden. Bunu da biliyorum. Sırada Manuel Akanji var. Tabii ki de doğru bileceğim bunu da. Nunes.
Abi son 3 tane.
Tamam, bunu ben bilirim Ertuğrul. Rico Lewis. Rico Lewis bu olması lazım.
Son 2.
Ve Bernardo Silva'yı bilirsin.
Son 1. Bu sonuncu.
Bernardo Silva'yı bilirsin.
Sonuncu. Bence kim söyleyeyim mi?
Kim Ertuğrul? Bernardo Silva sence hangisi?
Bu.
Evet Ertuğrul, doğru bildin onu da. Ve hemen şuradan ödülümüzü alalım. Bak ama bunlar dünyanın en ünlü takımları Ertuğrul. Bunların kadrosunu bilmek kolay. Daha zor takımlara gitmeye ne dersin? Tamam, takımı sen seç ya.
Olur.
Ben sana bıraktım. Hangi takımın kadrosunu bilmek istiyorsun sen seç.
Gel şu.
Bayern Münih mi?
Hayır. Önümdeki Paris.
Paris Saint Germain. Oğlum Mbappe falan yok burada.
Evet.
Sen bilir misin ki bunları?
Bilirim.
Tamam. Bak bu soru aslında çok mantıken düşünsen basit bir soru, tamam mı?
Ben direkt bu diyorum.
Böyle bir adamın ismi Kangin L olabilir mi ya?
<laughs> Olabilir.
Tamam şimdi bekle. Joao Neves. Ben de çok iyi bilmiyorum da bu galiba Ertuğrul. Aa, yanlış yaptım.
Ben de.
Dikkatli mantıklı düşünelim, tamam mı?
Hı.
William Paco. Galiba bu ya.
Kesin.
Oğlum bu ne? PSG'nin kadrosu çok değişmiş. Messi, Neymar, Mbappe vardı benim zamanımda. Ben artık izlemiyorum ki. Donnarumma'yı bilirsin ama.
Ya bu ya.
Kaleci Donnarumma'yı bilmiyor mu?
Ya.
Ha, tamam o zaman bu.
<laughs>
Marquinhos, tamam bunu da tanıyorum. Fabian Ruiz, tamam seni de tanıyorum.
Ya zaten üstünde forma da var.
Zaire Emery bu. Yanlış yaptın. Bradley Barcola. Barcola buydu galiba.
Veriçola.
Ousmane Dembele'yi tanıyorum. Oğlum ikisi de birbirine benziyor. Biri diğerinin kelali gibi, bu ne?
Ya bu şeye benziyor değil mi? Talisca.
<laughs> Aynen. Hakimi? Hakimi'yi tanıyor musun? Bu adam kim? Hakimi bu Ertuğrul, dur. Nuno Mendes.
Abi sonuncusu.
Tamam bu zaten bu. Nuno Mendes'i de bildik. Gel Ertuğrul, Barcelona'dan devam, tamam mı?
Tamam.
Inaki Peña bu kaleci galiba, bu olması lazım. Allah.
Direkt buna.
Inaki Peña kaleciydi de oğlum sen kimsin? Soldaki değil de galiba sağdaki ya. Aynen Kunde. Bak Kunde Ertuğrul, sana ipucu vereceğim, tamam mı? Sen bilmeye çalış.
Hı.
Birazcık genç bir çocuk. Hangisi daha genç gözüküyor?
Ya bence şu daha da genç gözüküyor.
Hangisi?
Bu.
O mu genç gözüküyor Ertuğrul ya? Bu oğlum, bu daha genç. Tamam. Alexandro Balde. Balde bu.
Ben bu diyorum.
Adamdan gör. Yamal'ı biliyorsundur.
Bu.
Sen Yamal'ı tanıyor musun?
Sanıyorum.
Arda Güler mi daha iyi, Yamal mı?
Arda Güler.
<laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Cevabınızı yorumlara yazın.
Ben bu.
Martinez. Martinez şu mu ya? Bu galiba Martinez. Aynen. Pedri. Pedri bu. Oğlum sen adamı mı takip ediyorsun? Aa, Pedri o değil miydi?
Evet.
Aa dur, Pedri bu. Doğru, Pedri bu. Oğlum bu Lewandowski. Bu tabii ki. Lewandowski'yi tanımayacak halimiz yok. Fermin Lopez şu. Şu çünkü bu şey. Adını unuttum çocuğun da, yani başka bir ismi var. Lewandowski de bilirsin. Lewandowski'nin aslında adı ne biliyor musun?
Ne?
Lewandowski.
Lewandowski.
Yani aslında gerçek adı Lewandowski ama çok golcü olduğu için ona Lewandowski diyorlar. Başka hangi takım? Hangi takım istersin Ertuğrul? Liverpool, Ronaldo'nun eski takımı, Chelsea, Juventus.
Ronaldo'nun eski takımı ya.
Oğlum kimseyi bilemeyiz ki ama bu takımdan. Sen tanıdığın biri var mı? Ronaldo falan çıkacak sanıyorsun da. Franco İsrail var. Ne bileyim ben hangisi? Kesin budur he. <laughs> Bu adamın tipi birazcık değilmiş.
<laughs>
Tamam dur. Bir sen bir ben gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi az önce ben geçtim.
Ama yanlış bildin hocam.
Hadi Ertuğrul. Daniel Bragança. Daniel Bragança hangisi sence?
Bence bu.
Daniel Bragança'yı bakalım. Oğlum geç işte, bence bu deme. Ve değilmiş.
Aa!
Hoppa.
<laughs>
Şimdi Victor Gyökeres. Gyökeres bu arada, ben bunu tanıyorum.
Ben de.
Hatta dur bakayım ilk önce kim bitirecek ya. Granchola Inacio kesin budur. Allah değilmiş. Geri gitti. Ertuğrul'dan önce bitirmem lazım. Bakalım önce kim bitirecek. Debast bu galiba. Aa, hep yanlış yapıyorum. Ertuğrul hiçbirinden geçmiyor ki. Morita. Morita kesin budur. Japon'a benziyor çünkü. Japon ismine benziyordu. Mateus Reis bu musun? Oğlum hepsi soldaki. Sen hiç ama şansın denemiyor ki, hep bana bırakın.
<laughs> Ben de denemeyeceğim.
Nuno Santos'ta kesin bu adam.
<laughs>
Aa nasıl? <laughs> Trincao. Aa öndeki gidiyor. Öndeki gidiyor. Ne diyor? Dimonde. Dimonde bu. Buymuş. Ertuğrul'dan önce gitmem lazım. Huymant. Aa!
Ve yes!
Ya hayır ya oğlum. Bir tane bile kendin bilmeye çalışmadın.
<laughs> Ben de, ben de, ben de.
Sana yazıklar olsun ya. Tamam. Liverpool'u bilirsin bu arada. Gel. Oku bakayım ne yazıyor.
<laughs> Muhammed Salah.
Hangisi?
Bu.
Tamam. Bak en az 4 tane bileceksin, tamam mı? Tamam mı?
Tamam.
Alexis McAllister sence hangisi?
Bence bu ya.
Aynen kardeşim, aynen aynen. Tamam, Ryan Gravenberch hangisi?
Ya bence bu.
Helal olsun sana be Ertuğrul be.
İki bilmişim.
İkinci doğru. Bir dakika şimdi bu adamı tanıyor musun kim olduğunu?
Ya.
Gakpo hangisi? Alisson Becker diye birini tanıyor musun sen?
Ya. O zaman bu diyorum.
Tamam. Evet yani o <laughs> bu sayılmaz ama.
Bana sayılır.
Yo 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 yo.
Ya sayılır. Bana ne? Bana ne? Sayılır, sayılır.
Trent Alexander-Arnold.
Sayılır, sayılır, sayılır.
Trent Alexander-Arnold'u bilemeyen kendine futbolu biliyorum demesin. Aynen ben oraya doğru gittim diyor sandın değil mi kardeşim?
<laughs>
Yok öyle. Curtis Jones.
Hep 4 tane bildim.
Aynen aynen.
Hayır ama onu saymıyoruz.
Ya iki tane onu saysak bile 4 olmuyor ki.
Ah.
Adamdan gördün sayılmaz ki arkandan.
Bana ne, görmedim.
Ertuğrul ya. Robertson tamam bunu da ben bildim sayılmaz o zaman. Van Dijk'ı biliyor musun?
Ya Van Dijk kesin abi bu.
<laughs> Ya bir de böyle biliyormuş havaları da girmiyor mu ya?
<laughs>
Kelleher tabii ki de bu adam. Ve burada ne yazıyor?
Bu kim?
Szoboszlai. Szoboszlai bu.
<laughs>
Konate bu. Ve Ertuğrul Liverpool'u tanımıyor musun kardeşim? O zaman bir Arsenal'ı Ertuğrul denemeyeyim mi ben ya?
Ya çekemezsin.
Sence Arsenal'da full çeker miyim? Bak geçen gün var ya Real Madrid 3-0 yendi bu takım. Çekemez miyim full?
Çekemezsin.
Bak Saka soldaki.
İlkini ben çekiyorum.
Saka biliyorum oğlum, Saka'yı tanımayan mı var zaten? David Raya. David Raya kalecileri değil mi ya David Raya? Sağdaki tamam. Onun haricinde Gabriel Magalhaes.
Adam bir geç.
Bu Rice. Bu Rice zaten bak ben bunu tanıyorum. Bu Rice.
Ben de adam önce geçiyor.
Tamam o gitsin. Tamam gitsin. Ben zaten biliyorum bunu. Gitsin o. Şimdi bu adam Rice. Hatta geçen Real Madrid iki tane free kick'ten inanılmaz goller attı. O yüzden bu yani cevabım bu olduğu belli. Trossard. Trossard'ı tanıyorum zaten.
William Saliba. Saliba bu olması lazım Saliba'nın. Jurrien Timber bu adam mı? Bu adam, tamam.
Tamam.
Ben White bu Ödegaard. Ödegaard'sa Ben White budur. Thomas Partey'i tanıyorum, bu adam. Onun haricinde Kai Havertz tabii ki de bu adam Chelsea'den geldi.
Bence de bu.
Declan Rice free kick'ten iki tane gol attı. Bu adamı unutmam.
Abi bu sonuncusu.
Oğlum çok zor. Bir dakika ya, bu sonuncu bu şey mi? Bir dakika, bu. Çünkü bu adam şey ya, Gabriel Jesus, bir an tanıyamadım da. Sen de bayağı bedavaya alıyorsun Ertuğrul winleri.
<laughs>
Acaba winlerle bir şey yapabiliyor muyuz? Bir başa gidelim. Winlerle ne yapılıyor ki? Buradaki morphlara dönüşebiliyor muyuz? Aynen kardeşim, kesinlikle Robux veririm buna. 8 tane winim var ama winlerim ne işe yarıyor bilmiyorum. Ne diyorsun Ertuğrul? Sen de futbolcuları yeterince iyi tanıyor muyum?
Bence tanıyan.
Sen belli başlı takımların futbolcularını iyi tanıyorsun. O da normaldir zaten. Şurada bir kapı var. Geçelim mi şuradan? Başka oyuna ışınlıyor ama bu galiba ya.
Geçelim.
Baksana yukarıda şeyler var. Kesin başka oyuna ışınlıyor.
Ben senin için deneyeyim.
Bir dene bakayım Ertuğrul ne oluyor oradan geçince. Başka bir oyuna gitti.
<laughs>
Cam köprü oyununa gitti. Biz de zaten videomuzun burada sonuna geldik. Yanda çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın.